Efsane Peugeot Panter'imiz doksan iki model. yirmi altı yıl aradan sonra çıkarttım. Şöyle kilometreyi göstereyim. Gözükmüyor ama karanlık depo. Ee, seksen altıda takılı kalmış herhalde, teli çıkmış. yirmi altı yıl aradan sonra şu jantları mantları parlattık bir güzel. Körükler zaten çürümüş gitmiş. Deponun içini temizledik, boyadık. Şöyle bir cam satın aldık. O kadar yılı yatmasına rağmen sinyalleri çalışmıyor. Kornanın sadece şurada orijinal kornasının sadece kabloları çıkmış. Ön far ve arka stop çalışıyor. Şöyle bir tane sinyal eksiği vardı, onu aldım. Ee, bu Bisan Panter. İki kapağı sökebildik, onları boyadım. Onun dışında şu, hmm, şunları sökemedik. Panter yazısı, bunlar orijinal boya duruyor. Ama çok kötü. Motor çok güzel. Ee, bunları boyamıştık, beğenmedik, söktük tekrar. Griydi. Şu port bagaj ve şunu e, nikel ajaneye yollayacağız, bu egzoz korumalıklarını. E, sinyallerini yaptıracağız. Bu motor platinli, elektronik ateşleme yapılacak. Pedal sorunu var, o çözülecek. İşte şuradan bir göstereyim. Bandrolü dahi, bandrolü dahi duruyor motor. Bakın, Bisan Panter diyor hatta ama gözükmüyor. Ee, bunun bir tek sağ elci L V S yüz elli üç. Onun dışında bakın aynasını bile hurdacıdan bulduk bir tane. Şöyle Ege Mossan yazıyor. Gözükmüyor da. Şurada. Ege Mossan yazar. Odaklamıyor. Telefon kamerası dandik. İşte bu en kısa zamanda çok efsane bunu toplama videosu yapacağım. Arka stopu yüz üçlerinki gibi olacak. Platinliler değil, yüz üçlerinki gibi. Sonra bunun işte koltuğunun şurada şeyi var. Şu. Bunu da koltuğun içinde kaplatacağım. Şöyle güzel bir görüntü olacak. Koltuğu böyle küçük gözüküyor. yüz üç gibi. Bunu biraz daha yapılı olsun diye şöyle yapacağım. Şuralara sünger gelecek inşallah. Ee, bu şu an revize edilmiş hali. Koltuk moltuk yoktu motorda. Her şey çürük çarıktı. Bunu biz bir şekilde bu hale getirdik. Bu bir yıl, bu beni böyle bir altı ay yaza kadar idare edecek inşallah. Şu profilde göstereyim.
İki kapak söküldü. Onları boyadık. İşte bunu ben kendim Alim Motor'dan elektronik ateşleme alacağım. Şu platinli yeri, burun platinli çift sargı, üç dört sargılı yapacağız. dört bobinli. Onu yaptıracağım. Şu boğaz nikel olacak. Debriyajı çok sağlam. Baktık. Hmm. Ayaklık yayı yoktu. Onu taktırdım. Başka da hmm, çok güzel bunu e, selülozik boya yapacağım. Dış olarak e, ön kampana sağlam. Ön tutuyor. Çok güzel. Ama arka değişecek büyük ihtimalle. Dişil çok güzel. Bununla ben aşırı hızlandım. Yani yüz görmüyor diyorlar. Bizim ibre çalışmadığından bilmiyoruz da. Var bir sekseni. Yani kesin bir sekseni var. Bu kasnak da orijinal. Pedal şeyi bile duruyor. Pedal çevirme. Sadece yayı yok. Baktık pişkin marka. Fabrikadan öyle çıkmış. İşte karbüratör de orijinal. İnanır mısınız? Onu temizledik, kullandık. Çok performanslı. Markası da şey Gurtner, Fransız. Şuradan onu da göstereyim. Şöyle bir karbüratör. Çok ışığı yok da gözükmüyor hatta. İşte onu detaylı gösteririm ben. Şuradan belki gözükür. Yok abi, gözükmüyor. Neyse. İşte bu çok güzel olacak inşallah. Böyle video yapmak istedik. Devamı gelecek. Görüşmek üzere.